Çok güzel oldun değil mi abla? Babam beni çok beğenecek.
Baban seni her haliyle beğenir canım.
Merhaba Duru'cuğum.
Merhaba.
Nasılsın yavrum?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Hadi gel yanıma otur.
Duru'cum biraz da benim yanımda otur. Gel kızım.
Yekta'cığım, Zafer Beyler bugün geliyorlar değil mi?
Çağırdım, gelecekler.
Biliyorum bu durum senin için çok zor ama çocuk için yapmamız gerekiyor.
Evet. Duru için.
Ay yürüsene, fırçalayacak bizi.
Nereye gidiyorsun böyle koştur koştur ya? Zannedersin düğüne gidiyoruz. Az sonra kendi elimizle büyüttüğümüz çocuğumuzu alacaklar bizden.
Canım benim, öyle de alacak, böyle de alacak. Hatta aldı bile. Biz en azından biraz aramızı düzeltelim.
Varsa yoksa çıkarın değil mi?
Enişte kusura bakma geç kaldık. Bu giyineceğim diye tutturdu.
Niçin burada olduğunuzu biliyorsunuz. Ağzınızdan çıkana dikkat edin.
Tamam.
Prensesim.
Güzel olmuş muyum?
Çok güzel olmuşsun.
Balon öpücüğü.
Sen de. Kurban olurum sana.
Sen niye gelmedin? Ben seni hep bekledim.
Medya Hanım, ben aslında abim için de çok korkuyorum. Yani sonuçta o Duru'yu çok seviyor. Sanki kızını elinden almış gibi olacağız.
Aylin'ciğim hiç merak etme. Hiç kimseyi üzmeden, hiçbir kayıp yaşatmadan çözüm üretmeye çalışacağım.
Hala babam geldi.
Abi, hoş geldin.
Medihe Hanımcığım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Beni hatırladınız mı? Hani Duru'yu alıp gelmiştim, siz yemekteydiniz.
Gayet iyi hatırladım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, gayet iyiyim. Efendim tanıştırayım. Eşim Zafer Beyler.
Memnun oldum.
Dananın kuyruğu kopuyor ha?
Yine karakola gideceğim mi?
Yok kız. Gitmeyeceğim canım.
Hoş geldiniz.
Kız bu kim?
Yeni bakıcımız.
Hmm. Kendine de pek iyi bakmış maşallah.
Şöyle bakacağız olaya. Duru'nun iki ailesi var.
Evet, biri biz oluyoruz.
Önce durumu kabulleneceğiz, sonra da bir anlaşma yapacağız.
Aa, yalnız ben baştan söyleyeyim, hiçbir şeyi okumadan imzalamam.
Sözlü anlaşma bu. Biliyorsunuz artık Duru'nun evi burası. Siz de belirli vakitlerde Duru'yu görmeye geleceksiniz.
Gerçekten mi? Ee, ne bileyim ben bir daha hiç göremeyeceğim sanmıştım.
Olur mu öyle şey canım? Duru'yu sizden birdenbire koparabilir miyiz? Zarar vermiş oluruz çocuğa. Dünyası alt üst olur.
Haftada bir gün. Asla daha fazla değil. Benim ya da İdil Hanım'ın gözetiminde görüşeceksiniz.
Zaten bizim tercihimiz de anne babayla değil, doğru isim İdil Hanım burada.
Çocuğun yanındayken ağzınızdan çıkana dikkat edeceksiniz. Onun aklını karıştıracak, bize karşı düşman edecek hiçbir şey söylenmeyecek.
Ay söyler miyiz canım? Söylemeyiz sonuçta. Siz babasısınız yani.
Yani sonuçta ben de Duru zarar görsün istemem.
Eminim yapmazsın Zafer. Eminim.
Çok güzel. Her şey Duru'nun iyiliği için. Siz de aranızda anlaşıp mutlu olacaksınız ki çocuk durumu çabuk kabullensin.
Ee, yalnız şimdi şöyle bir durum var. Biz boşanacağız.
Ne?
Siz de mi? Ben Aylin'le konuştum. Şu an böyle bir şeyi asla tavsiye etmiyorum.
Hay yaşa Medya Hanımcığım. Bravo. Ben sizi çok takdir ediyorum. Enişteciğim on numara yalnız. Eniştem her zaman en iyisini bulur.
Filiz.
Yalnız ben bunu yapacağım yani. Kendi adıma söyleyeyim. Ben bunu yapacağım. Se- kocamı seviyorum ben yani zaten.
Filiz.
Duru için Duru.
Son bir şey söyleyeceğim. Gerçekleri çocuğa hikaye şeklinde anlatacağız.
İşte bunu Zafer çok iyi bilir.
Ne güzel. Yalnız bu hikayenin hiç değişmemesi gerekiyor. Biliyorsunuz çocuk defalarca sorgulayacaktır. O yüzden hepimiz aynı cümleyi kullanmamız gerekiyor.
Ay zormuş ya.
İnşallah ben de unutmam da hatırlayabilirim.
Biz de dün konuştuk ama şimdiden hepsi aklımdan uçup gidiverdi.
Aylin'cim ben sana yardımcı olacağım, merak etme. Zafer Bey, sizin hikayeniz neydi? Anlatın, belki bize yardımcı olabilir.
Anlatsana Zafer.
Vallahi böyle şimdi birden hatırlayamadım. Kusura bakmayın.
Nasıl hatırlayamazsın ya? Anne kuş, baba kuş. Çocuğa ne anlatmış biliyor musunuz? Anne kuş, yavru kuşu o kadar çok seviyormuş ki abi kuşa vermek zorunda kalmış. Çünkü baba kuş çok sinirliymiş. Allah da onun cezasını verecekmiş.
Aa, Zafer? Senin hikayede kastettiğin baba kuş Yekta enişte miydi? Sinirli baba kuş o mu?
Filiz Allah aşkına bir sus. Bir sus.
Ay ne bileyim bilemedim canım.
Ay senin çenenin.
Senin haberin var mıydı karıcığım bu masaldan?
Yok.
Senin neden haberin var ki zaten?
Zafer Bey demek çocuğa bu fikri alıştırmak için bu masalı anlattı. Ama hiç iyi olmamış. Aylin'ciğim artık Duru'yu çağıralım mı?
Tamam, ben gidip Duru'yu getireyim.